Dönem dönem bazı oyuncuların aslında ne kadar başarılı olduklarını, ne kadar yetenekli olduklarını falan düşünürüz. Özellikle birilerinin yıldızı belli zamanlarda parlar. Burası çok normal. Ama özellikle yolu Netflix'e düşen bazı oyuncuların her nedense çok daha fazla yıldızı parlatılmaya çalışılıyor gibi. O oyuncunun ilk işi olsa da veya aslında o kadar çok bilinmese de Netflix'teki bir yapımda yer almasının ardından kendisi inanılmaz bir biçimde övülmeye başlanıyor veya çok fazla bir şekilde kendisine hayranlık yaratıyorlar. Bu biraz P R çalışması gibi geliyor bana. Yani siz de eminim çok farkındasınızdır bazı şeylerin. Netflix'in son zamanlarda güttüğü P R çalışmalarının proje bazlı değil de daha çok oyuncu bazlı olduğunu görüyoruz. Yani magazini takip eden insanlar bunu çok açık bir biçimde görebilir. Özellikle de Stranger Things ile başlayan bir furya var. Oradaki çocukları öve öve bitiremediler. İnanılmaz yetenekli, muhteşem başarılı bir oyuncu falan olarak gösterilen kişiler. Yani diyesi geliyor insanın bir noktadan sonra. Netflix çok sıklıkla farklı projeler ortaya koyduğu için gündemimiz de çok çabuk değişebiliyor ve farklı farklı oyuncular hakkında konuşabiliyoruz. Mesela bütün bir yaz boyunca Stranger Things'deki eleman hakkında konuşuluyordu. Şimdilerde Wednesday'i oynayan Jenna Ortega hakkında konuşuluyor. Aynı şekilde yine bir Netflix yapımı olan Dahmer belgesel dizisinde yer alan Evan Peters'ın da son zamanlarda çok fazla anılmaya başlandığını gördük. Ama onda ilginç bir mevzu var. Evan Peters zaten meşhurdu ve zaten şimdiye kadar çok fazla iyi bir biçimde tepki alan performansları vardı. Ama ne oldu da şimdi bir anda insanlar çıldırmaya başladı Evan Peters diye? Bugün biraz ona bakacağız. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Bugün Evan Peters bu zamana kadar neler yapmış ve şimdilerde neden bu kadar çok anılıyor, neden bu kadar çok herkes onun hakkında çıldırıyor falan ona bakacağız. İlk olarak Evan Peters kim bilmeyenler için kendisini size bir anlatayım.
Evan Thomas Peters, seksen yedi Missouri doğumlu Amerikalı bir aktör. Küçük yaşlardan itibaren modellik ve oyunculuk için şansını denemiş. Ailesini de buna ikna etmiş hatta on beş yaşındayken annesini ikna edip oyuncu olmak için onunla birlikte Los Angeles'a taşınmış. Önceleri televizyon reklamlarında yer almış, hem de oldukça fazla. Ardından da bir televizyon dizisinde yer almış ve Disney'nin daha karanlık rollere layık gördüğü bir çocuk oyuncu haline gelmiş aslında. Bazen Disney böyle çok fazla çiçek çocuk tarzında idoller yetiştirir ama Evan'a en başından beri biraz daha farklı yaklaşmışlar ve ona hep sci-fi rolleri ya da böyle daha karanlık roller düşmüş ki bu durum onun için ileride çok daha iyi şeylere vesile olmuş deniyor.
Evan Peters'ın uzun bir zamandır bir üne sahip olması kimseyi şaşırtmamalı normalde. Ama her nedense sanki dün meşhur olmuştu, bugün insanlar onun hakkında konuşmaya başlamış gibi bir algı da yaratılmıyor değil yani. Özellikle de Netflix ile alakalı olarak. Ve o yüzden de bu şekilde düşünen insanlara Evan Peters bu zamana kadar hangi projelerde yer almış ufacık bir sıralamak istedim.
Evan'ın iki bin dörtten beri dahil olduğu projeler olsa da iki bin yedide dahil olduğu An American Crime, ardından gelen Gardens of the Night ve Never Back Down kendisinin üne giden yolunu tamamıyla açmış deniyor. Bu işe televizyonda başladığı için genellikle televizyon yapımlarında yer almış kendisi. Ama yine de kendisine oldukça iyi bir isim yaptığı söyleniyor genel olarak. Bazen film yıldızlarıyla televizyon yıldızları arasında saçma bir çekişme olur Amerikalılarda. Evan Peters iki tarafı da dengelemişe benziyor kendi kariyerinde. Oynadığı filmlerin arasında Kick-Ass oldukça büyük bir role sahip. Bu filmden sonra kendisine American Horror Story'nin kapıları açılmış. Evan'ın bir dönem bağımsız filmlerde de oyunculuk yaptığını gördü insanlar. Özellikle Adult World adlı bir film var ki bu filmde Emma Roberts ile birlikte oynamıştı. Emma mevzusuna geleceğim zaten. Ama yine de bir noktada Evan'ın ünü bağımsız filmleri açtı ve X-Men filmlerinde Quicksilver'ı oynamaya kadar gitti iş. Esas Peter Maximoff'un o olması da daha sonradan WandaVision'da bile kendisine bir espri buldu açıkçası. Lazarus Effect, Safe Light, Elvis and Nixon, The Pirates of Somalia, American Animals, Mare of Easttown gibi birçok farklı yapımda yer aldı ve hala da almaya devam ediyor. Evan'ın sürekli belli başlı filmlerde yer almasında aslında biraz Ryan Murphy'nin rolü var. Ryan Murphy Evan ile çalışmaya bayılıyor. O yüzden bir dizi yapılacağı zaman ilk gittiği isim Evan Peters oluyor. Bu hep böyleydi. Son zamanlarda da bu sebeple anılıyor zaten Evan. Ki hemen o noktaya da geleyim. Evan bu kadar rolün ve başarının üstüne son zamanlarda Dahmer, Monster, The Jeffrey Dahmer Story'de başrolde oynuyor. Ryan Murphy'nin oldukça olaylı bir şekilde anılan işi yani. Biraz da kendi sözleriyle bu Dahmer rolü için nasıl hazırlandığına bakalım. Kendisi bu konularda neler düşünmüş? Çünkü çok olay olmuştu ya Ryan Murphy'nin kimseden izin almadan bu işe girişmesi.
Ryan sent me the scripts and then called and said, you know, Dahmer is interesting in that he is uh, almost regretful and has guilt and sort of confusion about what went on. He's uh, you know, doesn't really have the charming, mischievous smile. He's a docile, sort of aloof and almost disassociated from what he did. I immediately went to YouTube and watched the, he told me also to watch the Stone Phillips interview. And, and so I watched that and, and, uh, and then proceeded to read uh, biographies, and uh, I was able to read the police report and his confession. I found on YouTube some audio of what sounds like a psychologist interviewing him that was so jaw-dropping that it all really happened, that it felt important to be respectful to the victims, to the victims' families, to try to tell the story as authentically as we could. And, uh, you know, you need to have certain plot points because he did do these things, but you don't need to embellish them. You know, we get it. You know, we don't need to see it over and over again. Honestly, I was very scared about all of the things that he did, and diving into that and trying to commit to that was a, a absolutely going to be one of the hardest things I've ever had to do in my life.
Because I wanted it to be very authentic. But in order to do that, I was gonna have to go to really dark places and stay there for an extended period of time.
Ama Evan Peters deyince insanların aklına ilk veya tek gelen şey işleri değil. Kendisinin ilişkileri de oldukça konuşulmuştu zamanında. Hele bir Emma Roberts Halsey mevzusu var ki dillere destan.
Normalde ben bu tür ünlüler hakkında bir video hazırladığımda eskiden işlerini, görüştükleri insanları ve şu aralar kimlerle veya nasıl işlerle anıldıklarını anlatırdım. Ama bu kez biraz farklı olacak çünkü Evan Peters'ın kimlerle ne zaman görüştüğünden çok Emma Roberts ile olan kötü ilişkisi çok fazla gündem olmuştu. O yüzden bunu anlatmam lazım. Emma Roberts ile Adult World filminin setinde tanıştıkları iddiasının yalan çıkması, Emma'nın Evan hakkında birden fazla kez yalan söylerken yakalanması ve ilişkilerinin başlamasının ardından Emma'nın Evan'a şiddet uyguladığı iddiaları oldukça dikkat çekmişti zamanında. Evet, şiddet dolu bir geçmişleri var. Emma'nın Evan'a karşı şiddet uyguladığı defalarca kez gündem olmuştu ama bazı şeylerin karşılıklı olduğu da iddia ediliyor. iki bin on üçten beri ikisinin arasında her ne olduysa poliste bittiği gibi iddialar oluyor. American Horror Story çekimlerinde bütün set çalışanlarına büyük sıkıntı yaşatmışlar bu sebepten dolayı. Sloan'un bir videosuna denk geldim bunu hazırlarken. Emma ve Evan arasındaki ilişkiyi biraz Johnny ve Amber ilişkisine benzetmiş. Evan'ın Emma Roberts ile alakalı yaşadığı olaylar hakkında daha detaylı bir video isterseniz onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Benim burada anlatabileceğimden daha fazlası var çünkü. Emma ile Evan arasındaki bazı şeylerin karşılıklı olduğunu dile getiriyor dediğim gibi. Emma ve Evan bir ara nişanlanmıştı ama ayrıldılar. Sonra tekrar birlikte görüldüler, tekrar ayrıldılar. Sürekli barışıp ayrılıyorlardı bir ara. En son Emma'nın Evan'ı aldattığı haberleri düştü ve tekrar ayrıldılar. Ardından Emma başkasıyla çocuk yaptı. Evan ise Halsey ile görüştü ki o olay da zaten oldukça garip bir olay. Halsey'nin şu videosunu da hatırlatayım size.
I'm thoroughly convinced that I'm going to marry Evan Peters, so Emma Roberts, uh, step aside. Just kidding. Except not really. I'll punch you in the face.
Ama Evan'ın Halsey ile görüşürken hala Emma için hisleri olduğu söylendi ve zaten ikisinin ilişkisi de uzun sürmedi.
Peki neden son zamanlarda daha çok konuşulmaya başlandı kendisi hakkında? Zaten bu zamana kadar sevilen veya işte takip edilen bir insandı. Ne oldu da bir anda bir şeyler patladı?
Netflix ve Ryan Murphy işin içine girince Evan'ın P R çalışmalarına dahil olması da kaçınılmaz. En başta da konuştuğumuz gibi ne zaman Netflix'te bir yapım gündeme gelse internetin dört bir köşesinde oyuncular hakkında bir şeyler paylaşılıyor. Gerçi bu sefer Evan'dan çok Dahmer'a karşı bir ilgi oluştuğu için insanlar epey bir tepki göstermişti ama işin sonunda bazı şeyler Evan'ın imajına geliyor. Evan'ın bugüne kadar gündeme gelmesinde de bu sebep gösteriliyor açıkçası.
Ben bu konuda sizin neler düşündüğünüzü merak ediyorum. Ama şunu da sormak istiyorum size. Sizce Evan Peters'ın bugüne kadar yaptığı en iyi işi neydi? Gerçekten Dahmer mıydı yoksa Dahmer'a gelene kadar başka başka işlerini sayabilir miyiz? Yorumları bekleyeceğim. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.